Bazı işler bize mücadeleyi öğretir, sabrı öğretir ve gerçekten başarıya nasıl gidildiğini bize gösterir. Özellikle hüsnü hat sanatı ise bu noktada çok önemlidir. Yani bir insanın hayatında normal sorunlarıyla mücadele etmeyi öğrenmesi, sabrı öğrenmesi, gerçekten zor olan bir şeyi başarması için aslında hüsnü hat sanatı bu noktada çok önemli bir rol oynar. Ve biz hattatların hayatlarına baktığımız zaman hayatları boyunca güzel yazmanın gayretine düşmüşler. Hatta vefat anlarında bile ben bu dünyadan göçerken bu sanatı daha doğru düzgün icra edemediğime üzülüyorum diyen hattatlarımız bile olmuştur. Ve bunu söyleyen hattatlar ise çok güzel eserler bırakmış hat, hat üstadlarımızdır. O yüzden bir sanatla meşgul olmak hayatla mücadele etmeyi insana öğretir. Sorunlarla baş etmeyi öğretir. O yüzden bu konu çok önemli. Kıymetli dostlar, bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda, farklı bir konuda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.